Aa olur Deniz. İnanmıyorum. Deniz. Bak bende ne var? Baksana. Balon. Unicorn balon hem de.
Bakayım.
Dev balon oluyormuş. Şişirelim mi?
<gasps> Tamam.
Ay Deniz baksana. Aa düdük gibi. <laughs> Ay çok güzel bu. Evet.
Herhalde buradan.
Buradan evet oraya deli.
Herhalde bu içine girmesi lazım.
Evet. Sonra üfleyeceğiz. Hadi Deniz. Kuvvetli üflemen lazım. <laughs> Olmuyor mu? Babandan yardım alalım.
Herhalde babamı çağırırım.
Aynen babandan yardım alalım.
Baba!
Babası bize yardım eder misin?
Çekebilirsen ki.
Tabii.
Balonumuzu şişiremedik de biz.
Aa.
Evet. Unicorn balonumuzu şişirecek misin bakalım? Aa olur Deniz. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Unicorn balonumuz şişiyor. Dur dur çok şişecek Deniz. Bayağı büyüyor.
Pat yaparsa.
Yok patlamıyor. Bayağı şişiyor. Çok nasıl oldu? Saçlarına bak. Boynuzu. Ayaklarına bak. Tut bakalım. Çekin ayaklarını. Bak. <laughs> Bacağından tut. Çekelim ne kadar gelecek bakalım. Tut. İyicene tut. Aa, Deniz. <laughs> Yüzü çok güzel oluyor. Baksana boynuzuna. Bak burada kaldı.
Çok küçük.
<laughs> Aa, çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Balonumuzun biraz havası indi. Şimdi bakalım şişirelim buna nasıl olacak. Wow, bakın ben size dedim bu daha da büyüyor dedim. Balon makinesiyle yaptık. Kocaman oldu. <laughs> Dev balon. Minicikti kocaman oldu ya. Deniz saçlarına bak.
Saçına bak buraya.
Evet. Suratına bakalım. Oo, bak yine boynuzu burada kaldı gördün mü?
Face'ine bak.
Harika kocaman oldu.
Kaç anne.
Hadi at bakayım. Ay yakalayamadım. Kaçtı. Al yakala. Deniz balonunu çok sevdin galiba değil mi?
Evet ama bak.
Ne oldu?
<laughs>
<gasps> Boynuzundan mı yapıyorsun? Aa çok güzel. Bir, iki, üç.
Sen çay yapmak istiyor musun?
Hadi en çok en... Ben mi bakayım yapabilir miyim bilmiyorum ki. Oo çok güzel.
Baba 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 baba.
<laughs> Ama sen daha iyi yapıyorsun.